Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere halka arzlara onay gelmeye devam ediyor. SPK tarafından halka arzlara onay geliyor fakat genelde oransal dağıtım halka arzlar geliyor. Tabii ki küçük yatırımcının beklediği tamamen eşit dağıtım halka arzlar. Gecikmeler yaşansa da bu halka arzlar en nihayetinde onay alacak ve halka arz işlemleri gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi piyasa tarafından beklenen, en çok beklenen 5 tane halka arzın incelemesini yapalım arkadaşlar. Bunlar gerçekten piyasa tarafından bekleniyor ve halka arz olması isteniyor arkadaşlar. Bakalım bunlar hangi şirketlermiş. İlk şirketimiz İBS Isıtma Soğutma Havalandırma Şirketi. 4,5 milyon adet hisse halka arz olacak. Sabit fiyat ile talep toplanacak arkadaşlar. Tamamen eşit dağıtım bir halka arz. Bu halka arz 2022 yılında yapılması planlanıyordu fakat gecikti arkadaşlar. Aslında geciken bir halka arz. Bakalım SPK ne zaman onay verecek arkadaşlar. Halka açıklık oranı %45 olarak gerçekleşecekmiş. İşlem kodu da aşağıda belirtilmiş. Şimdi dostlar şirketin ne iş yaptığına bakacak olursak şirket soğutma ve havalandırma ürünleri üretiyor şirket. Bir sanayi şirketi arkadaşlar, bir üretim şirketi. İstanbul'da bir üretim fabrikası var şirketin. Burada üretimini gerçekleştiriyor. Burada zaten resimleri gördüğünüz üzere endüstriyel soğutma ve havalandırma sistemleri üretiyor. Gerek marketlerde gerek süpermarketlerde gördüğünüz üzere arkadaşlar orada soğutma işlemleri gerekiyor. Onların yapımını, taahhütünü ve bu soğutma ürünlerinin üretimini gerçekleştiriyor. İkinci şirketimiz SMM Tekstil. SMM Tekstil'in halka arzında 12 milyon 500 bin adet hisse halka arz olacak. Sabit fiyat ile talep toplanacak. Tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. Halka arz için planlanan tarih yine geçti arkadaşlar. 2022 yılında halka arzı planlanıyordu. Fakat halka arzı onay gelmedi. O yüzden bekliyoruz. Halka arz gelirinin %20'si ile 30 gün boyunca fiyat istikrarına ilişkin işlem gerçekleştirmeyi planlamaktadır şirket. Güzel. Şirket fiyat istikrarını planlıyor ve hissesini destekleyeceğini açıklamış arkadaşlar. Halka açıklık oranı ise %27.4 olarak gerçekleşecekmiş. Şimdi bu şirketimiz dostlar isminden de anlaşılacağı üzere tekstil ürünleri üretimiyle ilgileniyor. Dünya markalarına fason üretim yaptığını belirtmiş arkadaşlar kendi sitesinde ve Türkiye'deki önemli markalara da fason üretim yaptığını belirtmiş. Yani öyle yabana atılır bir tekstil şirketi değil. Beraber dirsek teması çalıştığı şirketler dünya markası. Bir diğer halka arzını beklediğimiz şirket Kıranç Galvanis Sanayi ve Ticaret Şirketi arkadaşlar. 28 milyon 500 bin adet hisse halka arz edilecek. Sabit fiyat ile talep toplanacak. Tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. Halka arz gelirinin %20'si ile fiyat istikrarına ilişkin işlem gerçekleştirmeyi planlamaktadır şirket. Gayet güzel.
Halka arzın 2023'ün ilk yarısında yapılması planlanmaktadır ve tüm kurumlardan talep edebileceğiz arkadaşlar. Güzel bir halka arz gözüküyor dostlar. Patron da destekliyor. Şimdi şirketin faaliyet alanına bir bakalım. Şirketin faaliyet alanı biraz farklı, biraz nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Ayrıntı bir iş. Şöyle, şirket bariyer yapımı yapıyor arkadaşlar. Otoyollardaki bariyerlerin imalatını gerçekleştiriyor. Gerçekten farklı bir sektör. Yani bu sektör belki bu şirkete avantaj sağlıyor diye düşündüm dostlar. Çünkü bu işi yapan şirket sayısı gerçekten az. Belki de tekler bu sektörde. Tam araştırmadım ama hani kolay üretilebilir bir ürün değil. Çünkü bu ürünün standartları var arkadaşlar. O standartları yakalamanız gerekiyor. O yüzden şirketin ürettiği ürünlerin resimleri burada belirtilmiş arkadaşlar. Daha çok bariyer üretimi yapıyor. Tabii ki bariyerlerin de farklı farklı çeşitleri var arkadaşlar. Farklı farklı çeşit bariyerleri gerekli standartlara uygun üretiyor ve teslimatını yapıyor. Daha çok kamuyla çalışacağını düşündüğümüz bir şirket arkadaşlar, bildiğiniz üzere. O yüzden de yani avantajlı bir sektör diyebiliriz arkadaşlar. Farklı ve avantajlı bir sektörde şirket. Bir diğer halka arz olacak şirketimiz Kaymet Metal. 10 milyon 500 bin adet hisse halka arz edilecek. Sabit fiyat ile talep toplanacak. Tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. Halka arzın Mayıs ayında yapılması planlanıyor. Fiyat istikrarı planlanıyor. 30 gün boyunca halka arz gelirinin %15 ile fiyat istikrarı planlanıyor arkadaşlar. Tüm kurumlardan halka arza katılabileceğiz arkadaşlar. Şirketin sitesinde resimler var. Şirketin sitesindeki resimlere bir bakalım ne ürettiğini anlamak için. Daha çok boru ve farklı türde boru ve profiller üretiyor arkadaşlar. Yani metale şekil vereme gibi bir durum var benim anladığım kadarıyla. Bu şirketi görünce aklıma şey geldi. BMS Metal'i bilenler vardır. Halka arz olmuştu. Bu şirketi görünce aklıma BMS Metal geldi. BMS Metal de kendi halinde metale şekil veren, farklı türde metaller üreten bir şirketti. Bu şirketimiz de yine aynı şekilde dostlar farklı türde metaller üretiyor ve metale şekil veriyor. Üretimini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Grain Türk Tarım'ın halka arzına ilişkin bilgilere bakalım. 25 milyon adet hisse halka arz edilecek. Sabit fiyat ile talep toplanacak. Tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. Halka açıklık oranı %20 olarak gerçekleşecek. Halka arzın 2023'ün ilk çeyreğinde yapılması planlanıyor ve tüm kurumlardan halka arza talepte bulunabileceğiz. Grain Türk Tarım'ın isminden de anlaşılacağı üzere şirket tarım işiyle uğraşıyor arkadaşlar. Daha çok ürünlerin alımı, satımı ve ticaretiyle uğraşıyor. Biraz aracılık görevi gibi ve depolama faaliyetiyle uğraşıyor arkadaşlar buna paralel olarak. Bu da zaten gayet normal. Ve pamuk işleme tesisleri var arkadaşlar. Ama daha çok ürünlerin depolanması ve alım satımıyla ilgileniyor. Farklı türde tarım ürünlerini ticaretini yapıyor arkadaşlar. Tarım üzerine kurulmuş bir şirket.
Genel olarak halka arz olacak şirketleri toparladık arkadaşlar. Tabii ki piyasa tarafından çok beklenen şirketler hakkında bilgi verdik, bir ön çalışma yaptık. Bakalım dostlar, hayırlısı. Umarım küçük yatırımcı için kazançlı geçer bu halka arzlar. SPK onayı geldikçe yeniden paylaşımlarda bulunacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.